Elbir Limited şirketi yaklaşık 13 yıldır Bursa Orhangazi'de hizmet veriyor. Firma, inşaat, temizlik gibi çeşitli sektörlerde çalışmalarını başarıyla sürdürüyor. Elbir Limited şirketi Genel Müdürü Ahmet Kahraman'dan faaliyet alanlarını dinledik.
Şimdi Elbir Limited şirketi yaklaşık 13 yıl önce hizmet sektörüne girmeyi tasarladı ve hizmet sektörüne girdik. Çünkü Orhangazi'de irili ufaklı yaklaşık 50'ye yakın sanayi kuruluşu var. Bu sektöre yatırım yaptık, bu sektöre girdik. İşte değişik kurumların, özel sektörün, kamuya yönelik sadece temizlik değil, biz hizmet sektöründe hizmet veriyoruz bu noktada.
Evet.
Bu temizlik olur, ara eleman olur, daha değişik şeyler olabilir. Yani hizmet noktasındaki bütün faaliyetlerde biz gidiyoruz.
Bu çöp toplama falan da dahil mi içine?
Çöp toplumu, nakil ve aynı zamanda cadde ve sokakların süpürülmesi, yıkanması, işte okulların vesaire.
Evet. Evet.
Evet. Elbir Limited şirketi aynı zamanda inşaat sektöründe faaliyetlerini sürdürmektedir. Bugüne kadar yapsattan öte kendimiz arsa üretip, proje üretip o şekilde girdik ve o şekilde devam ediyoruz. 50 konut yaptık.
50 konut
Şu anda yine bir otel inşaatımız var. Orhangazi bu otoban çalışması nedeniyle çok hareketli bir ilçe. İşte bu karayollarında çalışanlar, memurlar, üst düzey yöneticiler maalesef ilçemizde konaklamak için yetersiz. Bu noktada yetersiz. Hatta İznik komşumuz turistik bir ilçe. Bu noktada gelen turistlerin de bu bölgelerde konaklamaları çok sıkıntılı. Bursa'ya veya Yalova'yı tercih ediyorlar. Bu noktada biz hemen otogar, Orhangazi Belediyesi'ne ait otogarın yanında bir otel inşaatımız var.
olacak.
60 yataklı 3 yıldız olarak düşünüyoruz inşallah. Şu anda kaba inşaatı devam ediyor. Hızlı bir şekilde inşallah 6-7 ay bir süreç içerisinde faaliyete girecek.
Yani 2013 yazında faaliyete geçecektir diye.
Kesinlikle. Sosyal donanımıyla aynı zamanda Orhangazi halkına da hizmet sunacak. Öyle dizayn edilmiş güzel bir proje. İnşallah daha sonra bir 100 yataklı Orhangazi'nin Yalova tarafından girişinde orada bir arsa üretip bir 5 yıldızlı otel kazandırmayı hedefliyoruz.
Ahmet Kahraman ekibimizden Adnan Akın'a Gürcistan'daki çalışmalar ile ilgili bilgiler verdi.
Elbir Temizlik Genel Müdürü Sayın Ahmet Kahraman'ın aynı zamanda Gürcistan'da da yatırımları bulunuyor. Apayrı bir sektörde. Nedir efendim?
Tarım sektöründe evet. O ülkeye tarımla ilgili, daha doğrusu Orhangazi'de zeytin fidanı, fidancılık üzerinde orada bir çalışmamız devam ediyor. 4 yıllık devam ediyor. 2007 yılına kadar ülkemizden yurt dışına zeytin fidanı ihracatı yasaktı. Bu yasak kaldırıldı. Bu teşvik vesaire veriliyordu daha önce bu fidana. Bu kaldırıldıktan sonra tabii ki alternatif pazarlar aranmaya başladı. Biz de Gürcistan Devleti'nin Tarım Bakanı ile bir temasa geçtik. Ön araştırmamızı yaptıktan sonra zeytinin yetişebileceği bir iklimin varlığını tespit ettik. Yaklaşık 6 aylık bir akademik çalışmasını yaptık. Altyapı çalışmasını tamamladık. Kararımızı verdik. Biz ilk dönemler sadece zeytin fidanı satışıyla ilgili düşünürken daha sonra bayağı bir arazi alarak kendimize de şirketimize de orada bahçeler oluşturduk. 4. yılına girdi bu proje. İnşallah önümüzdeki yıl zeytin ürününü toplayacağız. Geri dönüşümü başlayacak bu yatırımın. Aynı zamanda sadece zeytin değil, ceviz, elma, nar gibi meyve fidanı ihracatı yapıyoruz. Biz memnunuz. Gayet başarılı bir proje oldu. İnşallah daha değişik projelerde yapacağız o ülkede.